Merhaba arkadaşlar, Biyorum YouTube kanalındasınız. Arkadaşlar fotosentezle ilgili bir soru verdiğimizde soru biraz uzun. Önce sorunun arkadaşlar ilk kısmını, sonra da şıklarına bakacağız. Bakalım ne diyor arkadaşlar? Bir su bitkisi olan diyor Elodea ile hazırlanan deney düzeni ve sonuçlar aşağıda verilmiş diyor. Su bitkisi su ve maden suyu eklenin diyor. E, cam beher içerisine yerleştirilmiş. Arkadaşlar bunu maden suyunu tabii karbondioksit olarak düşünmemiz lazım, tamam mı? Karbondioksit bakımından zengin yani. Fotosentezi hızlandıran bir faktör bu yani. Deney tüpü ters çevrilerek su bitkisinin üzerine kapatılmış. Evet, güzel. Düzenek diyor güneş ışığı olan bir ortama bırakılmış. Deney tüpündeki suyun içerisinde hava kabarcıktan yükselişi gözlenmiş. Ha, buradan kabarcıklar çıkmış diyor bize. Ondan sonra cuma. Deney tüpündeki diyor başlangıç su seviyesinin diyor aşağıya doğru düştüğü gözlemleniyor. Ha, şurada arkadaşlar demek ki gaz birikiyor. Işıklı ortamda olduğu için arkadaşlar çıkan gaz nedir? Oksijendir ve burada biriken oksijen gazı ne yapmıştır arkadaşlar? Burada basıncı artırdığı için buradaki sıvı seviyesi arkadaşlar aşağı doğru inmiştir. Deney tüpü içerisindeki su diyor e, dikkatlice boşaltılıp ağzına kibrit alevi tutulunca alevin parladığı görülmüş. Ha, demek ki arkadaşlar çıkan gazın burada oksijen gazı olduğu da netleşmiş oluyor. Düzeneğin fotosentez sürecinde deneyi gözlemlemek amacıyla yapıldığı ve deney tüpündeki su seviyesinin e, düşme sebebi aşağıdakilerin hangisi doğru verilmiş. Hani niçin yapılmış diyor bize. Çıkan gazı arkadaşlar bulmak. Yani fotosentezde oksijen çıktığını kanıtlamak. E, gazın düşme sebebi de nedir zaten burada? Buradaki oksijen arkadaşlar birikmesi. Şıklara bakalım. Zaten arkadaşlar söylediğimiz hangi şıkta var? Edirne'de var değil mi? Fotosentezde oksijen gazı çıkışını gözlemleme ve buradaki arkadaşlar e, basıncın artması nedeni de nedir? Oksijenin basıncının artması. Cevabımız Edirne olacak. Bir diğer sorumuz arkadaşlar fotosentez, kemosentez reaksiyonlarından. Ototrof canlıların gerçekleştirdiği bazı olayları aşağıda verilmiş diyor. Bakalım arkadaşlar, karbondioksit ve su ile birleşmiş ışık kullanılmış. Glikoz artı oksijen arkadaşlar. Bu nedir? Fotosentez zaten değil mi? Fotosentezde ne kullanılmış arkadaşlar? Bakın hidrojen kaynağı olarak su kullanılmış. Ondan sonra cuma. Bu da arkadaşlar bakın fotosentez. Karbondioksit artı H iki S kullanılmış. Bu da arkadaşlar ne üretilmiş? Bakın kükürt gazı üretilmiş. Bu da neyi kanıtlıyor bize? Şu ikisi arasındaki farka bakın. Demek ki sudaki oksijen nereye gidiyormuş? Atmosfere veriliyormuş değil mi? Bunu da sormuşlar arkadaşlar. Hatta birkaç defa sorulmuş bu. Dolayısıyla su kullanıldığı zaman fotosentezde oksijen üretilir. Su kullanılmazsa oksijen üretilmez. Kükürt gazı üretiliyor burada gördüğünüz gibi. Peki üçüncü olay ne? Üçüncü olay arkadaşlar bakın oksijenle beraber değil mi? İnorganik madde oksitleniyor ve enerji üretiliyor ve bu enerji kullanarak arkadaşlar devamı da şudur. Yani bu enerji kullanılarak karbondioksit artı sudan glikoz sentezleniyor. Bu kemosentez işte arkadaşlar. İnorganik maddelerin oksitlenmesiyle enerji üretiliyor. Bu enerji kullanarak karbondioksit ve sudan glikoz sentezleniyor.
Karbon kaynağı olarak karbondioksit kullanırlar diyor. Bakın karbondioksit burada da var değil mi? Kemosentezde karbondioksit kullanılıyor. Fotosentezde arkadaşlar bakın karbondioksit, karbon kaynağı değişmiyor. Karbondioksit kullanılıyor bütün fotosentezlerde. Bunu söyleyebiliriz. Hidrojen kaynakları farklı olabilir. Evet, hidrojen kaynakları farklı olabiliyor. Bunu da söyleyebiliriz. Ortamdan diyor inorganik madde alırlar diyor. E zaten inorganikler karbondioksit ve sudan işte veya H iki S'den neyse işte karbondioksit ve sudan glikoz sentezi. İnorganik yani organik yapmak demek zaten ototrof değil mi? Bunu da söyleyebiliriz. Solunum ürettiği enerjiyi besin sentezinde kullanırlar. Bu dursun bir şöyle. Atmosferdeki diyor karbondioksit miktarını azaltırlar. Zaten karbondioksit kullanılıyor hepsinde gördüğünüz gibi. Arkadaşlar solunum ürettiği enerjiyi besin sentezinde kullanılır ifadesi yanlış olur. Bakın buradaki enerji nereden geliyormuş? Fotosenteze ışıktan geliyormuş bu enerji. Kemosentezde de arkadaşlar inorganik maddelerin oksitlenmesiyle bu enerji karşılanıyormuş. Solunumdan karşılanmıyormuş. Cevabımız Denizli oldu. Bir diğer sorumuz arkadaşlar yine fotosentezle ilgili. Zor bir soru değil ama çıkmış bir soru bu da. Bunu bir daha arkadaşlar hatırlayalım. Diyor ki fotosentez sırasında su molekülü diyor ayrışıyor bu şekilde. Buna biz ne demiştik? Fotoliz değil mi? Hill tepkimeleriyle beraber ayrışıyor bu şekilde. Elektronlar hidrojene ve oksijene ayrılıyor. Buna göre bir, iki, üç ile numaralandırılmış olan yapıların hangileri fotosentezin ışıktan bağımsız tepkimelerini kullanacak moleküllerin sentezine işlev görmez? Şimdi arkadaşlar biz ışıktan bağımsız tepkimelerde ne kullanıyoruz? A T P ve N A D P H kullanıyoruz değil mi? Işıkta reaksiyon üretilip buraya arkadaşlar gidiyor bunlar. Şimdi buradaki hidrojen nereden geliyor? Elektronlar tabii ki bir ve ikiden geliyor. Yani sudaki elektronları ve hidrojenleri yani protonları daha doğrusu alıyor ve N A D P H bunlar ne yapıyor? İndirgeniyor burada. Bunları ışıktan bağımsız evreye taşıyor. Yani N A D P H sentezde bu ikisi kullanılıyor. Oksijen ne oluyor arkadaşlar? Bu atmosfere veriliyor. Dolayısıyla arkadaşlar oksijen ışıktan bağımsız e, reaksiyonlara taşınmıyor diyebiliriz. Cevabımız ne oldu? Görmez dediğine göre yalnız üç oldu. Bu da çıkmış bir sorudur arkadaşlar. Dikkat edin buna da. Karşınıza gelir yani.